Merhaba Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Yine muhteşem ve göz alıcı paylaşımlarıyla Gökberk Demirci'den yeni paylaşım geldi. Yeni dizi çekimlerine başlayan ve diziden harika kamera arkası fotoğraflar paylaşan oyuncu Gökberk Demirci'nin yeni görüntüleri olay oldu. Oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız muhteşem tatil görüntüsünü Özge Yağız'ın Gökberk Demirci için hazırladığı harika sürpriz Gökberk Demirci tarafından çok beğenildi ve bunu kendi Instagram hesabında paylaştı. Oyuncu Gökberk Demirci'nin bu fotoğrafı, bu videoyu paylaşmasının ardından büyük beğeni topladı ve herkes ikiliyi tebrik etti.